Arkadaşlar görüyor musunuz My Talking? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar arka odalarda, yani backroomlarda My Talking Tom'u arayacağız. Ve My Talking Tom'u backroom'da bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar? Yani arka odalarda, arka odalar diye bir tane oyunda arkadaşlar Tom'u arayacağız. My Talking Tom'u arayacağız. Ama öncesinde My Talking Tom oyununu oynayacağız. Ve My Talking Tom'a oraya gelmesini söyleyeceğiz. Bakalım backroom'da da onu bulabilecek miyiz arkadaşlar? Çok güzel bir video olacağına eminim. Bu video artı sizden üç bin like bekliyorum ve yapabileceğinize tabii ki de inanıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup videolar katmayı da kesinlikle unutmuyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumlara My Talking Tom yazan herkese de kalp atıyorum tabii ki. O zaman daha fazla olmadan hadi ne yapalım, hadi video geçelim. Evet arkadaşlar, şu an My Talking Tom oyunu oynuyoruz. Bakın bunun bayağı uykusu gelmiş bu arada. üç tane altınımızı feda edip sizin için arkadaşlar tabii ki de ne yaptık? Tabii ki de Tom ne yapıyorsun? Tabii ki de arkadaşlar uykusunu götürdük ve şimdi biz şimdi bir oyun oynayalım önce. Tom açılması gerekiyor. Hatta Tom'a bir ilk önce soru soralım isterseniz cevap vereceğimi. My Talk My Talking Tom bugün arka odalara gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cevap vermedi. Cevap vermesi için tabii ki de ne yapmamız gerekiyor? Tom'u mutlu etmemiz gerekiyor. Mutlu etmek için de tabii ki de Tom oyunlarını oynamamız gerekiyor arkadaşlar. İlk öncelikle gelin bir Tom oyunu oynayalım. Tom oyununda hangisini oynayalım arkadaşlar? Yukarı hop hop diye bir tane bir şey var arkadaşlar. Bakın böyle hop. Tabii ki de ben bunu oynayamıyorum arkadaşlar. Bakın hop. Hop. Oha. Geldim vallahi geldim. Aa, düştük arkadaşlar. Bu oyunu bu oyunu biz oynamayalım arkadaşlar. Başka oyun oynayalım tabii ki de. Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? İlk önce Go oynayalım. Gelin. Bu bizim klasik oyunumuz arkadaşlar. Böyle bakın atmaya çalışıyoruz ve attık tabii ki. Evet böyle aa, gol yemeyeceğiz ve hoppa. İkinciyi de attık arkadaşlar. Üçüncüyü de kendisi attı zaten. Bizim atmamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Şu anda bir sıfır tabii ki de yeniyoruz. Şu anda karşımızda Hank var. Aa, kendi kaleme gol attım var ya, sizle konuşacağım diye vallahi. İki lan vallahi gol. Aa! Şaka. Gerçekten şaka. Evet arkadaşlar yendik, bunu da yendik tabii ki. iki sıfır oldu. Evet. Ve karşımızda şu an köpek var. Bu köpeğin ismi neydi ya? Unuttum ben bu köpeğin ismini. Yorumlara yazın arkadaşlar siz bu köpeğin ismini. Ben çünkü bu köpeğin ismini unuttum. Ve üç sıfır olduk. Evet üç sıfır olduk. Evet arkadaşlar şimdi hoppa. Hoppa hadi hadi Angela'yı arkadaşlar, Angela, Angela'yı yenmek zor bu arada. Ama biz tabii ki Angela'yı da yendik arkadaşlar. Şu anda karşımızda Ginger var. Ama bakın onun kalesi bayağı bir küçük ama gene de tabii ki gol attık. Ben bayağı iyiyim galiba bu şeyde. Bayağı iyiyim galiba arkadaşlar bu oyunda. Bayağı iyiyim galiba.
Evet arkadaşlar, şimdi yine karşımızda köpek var ama bakın onun kalesi minnacık ve benim kalem kocaman. Onun yenmesi çok normal arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar top zaten top o boyutta yani. Ben nasıl yapabilirim gerçekten? Şimdi bir tane daha oyun oynayalım arkadaşlar. Uzay piyanosu diye bir tane oyun. Hop. Hop. Ba. Evet, bir tane bir kere daha oynuyoruz. Oynuyoruz, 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 oynuyoruz. Hop. Lan! Oyun bozuldu. Lan ne oluyor? Arkadaşlar oyun bozuldu, görüyor musunuz? Ekran gitti birden. Oyun bozuldu. Arkadaşlar oyun bozuldu. Şu an ekranı görüyor musunuz? Oyun yok. Lan kendine gel. Arkadaşlar ha? Kendine geldi şimdi, oyun bozuldu birden. My Talking Tom oyunu bozuldu arkadaşlar. Gerçekten şimdiden bile bir şeyler olmaya başladı bu oyuna. Biz gene de oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunu oynadıktan sonra My Talking Tom'a soru sormaya başlayalım artık. Ya da My Talking Tom Friends oyununa girelim, bakalım orada neler oluyor arkadaşlar. Belki Tom'a orada soru sor sorular sorarız. Çünkü tüm her şey başımıza My Talking Tom Friends oyununa gelmiş. Gelin My Talking Tom Friends oyununa girelim. Evet arkadaşlar, şimdi My Talking Tom Friends oyununa girdik. Bakın bunlar burada böyle. Hepsi burada, hepsi burada. Evet, kahverengi köpek nerede? Bunlar da burada, burada arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Evet, burada Tom da burada, Becca da burada. Tom ve Becca gerçekten aynı gibiler arkadaşlar. Gerçekten aynı gibiler. Hepsinin yıkanası geldi şimdi. Birden zaten siz bu oyunu biliyorsunuz. Birden hepsinin tuvaleti geliyor. Birden hepsinin yıkanası geliyor. Yani Becca çıksın, Tom girsin bizim, çünkü Tom'la neyimiz var arkadaşlar? Bizim Tom'la tabii ki de işimiz var. O yüzden bunlar bir yıkansın öncelikle. Biz de o ara Angela ile bir oyunu oynayalım. Şu oyunu oynayalım bir arkadaşlar. Gelin biz bu oyunu bir oynayalım. Arkadaşlar biz tabii ki de maviyiz ve beş attık. Bu oyunu oynadıktan sonra zaten My Talking Tom o zamana kadar yıkanmış olur ve biz o zamana kadar My Talking Tom'a bir şeyler sormaya başlarız arkadaşlar. Şimdi o da üç attı. Biz kaç attık? Biz maviyiz ve bu oyunu tabii ki de yeneceğiz. beş attık. Evet, adam da dört attı ama önümüze geçti galiba. Hayır, yan yanayız şu anda. üç attım ben. Aşağı düşmem inşallah dedim. Düşmedim tabii ki de. Gene bir attım. Bir olamaz. Adam üç attı ve yanımıza geldi arkadaşlar. <clears throat> beş attım. Hadi artık buradan yukarı çıkmak istiyorum ve bu oyunu artık yenmek istiyorum. Bu oyunu oynadığımda biliyorsunuz ki tabii ki de yenemiyorum. Bayağı zor yeniyorum yani gerçekten. Şu anda üç atmamamız gerekiyor ve kesin üç atacağız ya. He, dört attık. Hadi. Evet, bunu geçtik. Umarım, umarım kırmızılı adam, yani rakibimiz arkadaşlar, umarım buraya düşer. Biz düşmedik çünkü dört attı ve düştü. Ben ya ben vallahi ben başka bir şey dileseydim tutacakmış demek ki. <laughs> Ben başka bir şey dileseyim şimdi tutacakmış arkadaşlar. İnşallah oradan düşer dedim ve düştü gerçekten de. Şu anda bir at. Abi gerçekten bugün aa, her dediğim tutuyor. Her dediğim tutuyor ama yani şakasız her dediğim tutuyor ve yendim. Tek seferde hiçbir şekilde bekleme yok. Her tarafta çok iyi bir şekilde çıktım ve yendim arkadaşlar. Evet şimdi bakalım Tom'a ne yapmış Tom? Bakalım arkadaşlar Tom ne yapmış? Evet Tom çıktı ama ne oldu? Bil, bilin bakalım, duşu bozmuşlar bunlar. Ne yaptılarsa artık bu duşta yani. Duşu bozmuşlar arkadaşlar artık. Bunlar duşu bozmuş. Gel bakalım Tom, konuşmaya başlayalım artık arkadaşlar. Bir konuşmaya başlayalım artık. Gelin. Hadi soru sormaya başlıyoruz Tom'a. Hey My Talking Tom, beni duyuyor musun?
Evet Ela, duyuyorum, ne oldu?
Evet arkadaşlar, My Talking Tom şu anda bizi duyuyor tabii ki de. Biz de o zaman onu ne yapalım? Backroom'a yani arka odalardaki oyuna çağıracaktık arkadaşlar. Bakalım My Talking Tom'u orada görebilecek miyiz? İlk öncelikle onu soralım. O oyunu bilip bilmediğini soralım. My Talking Tom, arka odalar diye bir oyunu biliyor musun?
Evet Ela, biliyorum ve o oyun çok lanetli.
Arkadaşlar o oyunun çok lanetli olduğunu söylüyor My Talking Tom. Gerçekten öyle mi? Zaten ilerleyen dakikalarda sizinle göreceğiz arkadaşlar. Bakalım gerçekten öyle miymiş? My Talking Tom, o zaman arka odalar oyununa gelir misin?
Ela, eğer oraya gelirsem seni öldürürüm.
Arkadaşlar My Talking Tom ne diyor? Eğer oraya gelirsem seni öldürürüm diyor. Arkadaşlar My Talking Tom beni eğer arka odalar gelirse öldüreceğini söylüyor ama ben kesinlikle buna inanmıyorum. My Talking Tom, arka odalara gel.
Beni o oyuna çağırırsan sana çok kötü şeyler yaparım.
Ne?
Evine bir şeyler gönderir ve seni...
Arkadaşlar bir şeyler gönderir ve seni öldürürüm diyor eğer o odayı, eğer o oyuna çağırırsan. Bu oyunda ne var anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten anlamıyorum yani. Bu oyunda ne olabilir? My Talking Tom, beni duyuyor musun? O odaya, o arka odalara gel. Arkadaşlar My Talking Tom ne diyor lan? My Talking Tom ne diyorsun? Bozuldun mu? Arkadaşlar My Talking Tom bozuldu. My Talking Tom, beni duyuyor musun? Arka odalara gel. Arkadaşlar gerçekten My Talking Tom bozulmuş ve arka odalara gel diyorum. Salak saçma şeyler söylüyor My Talking Tom. My Talking Tom, çabuk arka odalara gel. Arkadaşlar hala My Talking Tom düzelmedi. My Talking Tom, arka odalar oyununa gel.
Tamam Ela, hemen geliyorum ama ondan sonra olacakları sen düşün.
Ne? Arkadaşlar ondan sonra olacakları sen düşün diyor. Ne olacağını bilmiyorum kesinlikle. Hadi gelin o zaman arka odalar oyununa geçelim. Arkadaşlar şu anda arka odalar oyunundayız. Bakın görüyorsunuz şu anda arka odalar oyundayız arkadaşlar. Şu anda arka odalar oyundayız. Evet şu anda arka odalar oyunundayız ve My Talking Tom'u arıyoruz arkadaşlar. Bakalım My Talking Tom önümüze çıkacak mı? Şu anda arka odalar oyundayız. Bize geleceğini söyledi arkadaşlar. Ama şu anda bakın ekran gidip geliyor arkadaşlar. Ekran gidip geliyor. Bakın görüyorsunuz şu anda arka odalar oyundayız ve çok kork... Aa! Lan burada My Talking Tom gerçekten gelmiş. Lan My Talking Tom, senin burada ne işin var? Aa! Arkadaşlar görüyor musunuz My Talking Tom'u? Aa, burada kavga ediyorlar. Siren Head'le kavga ediyorlar arkadaşlar. My Talking Tom'u görüyor musunuz? <gasps> Öldü. My Talking Tom öldü. Aa, bu ses ne? Kapat. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. My Talking Tom'u öldürdüler bildiğiniz. Arka odalar oyununda My Talking Tom'u gördük arkadaşlar. Bayağı riskli oldu gerçekten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.